Hızlı yükseliş sonrası Amerika, Avrupa vadelileri ve Asya borsalarında kar satışıyla güne başlıyoruz. Amerika-Çin uzlaşması ve Orta Doğu'ya Amerika çıkartmasını fiyatlayan yatırımcılar, perakende satış ve Walmart'ın sonuçları öncesi kenara çekilmiş durumda. Amerika fon akış verisi, serbest fonların açık pozisyonlarını büyük ölçüde kapattığını, bireysel yatırımcı girişinin yavaşladığını, yabancı yatırımcı ilgisinin ise sınırlı olduğunu gösteriyor. Bireysel yatırımcı, Avrupa ve Japonya hisselerine yönelmeye devam ediyor. Amerikan tahvillerinde satış baskısı hız kesmiyor. Genişleyici maliye politikası, tahvil arzında artış ve sonbahara ötelenen Fed faiz indirim beklentileriyle on yıllık getirileri yüzde dört nokta beşi aşarak son altı haftanın en yüksek seviyesine yükseldi. Fed vadelileri halen sene sonuna kadar iki indirim fiyatlıyor. J P Morgan ve Goldman Aralık ayında tek indirimle piyasadan ayrışıyor. Güne güçlü başlayan Borsa İstanbul, yüksek frekanslı işlem yapan oyuncuların satışıyla kazançlarını koruyamayarak yatay kapandı. Putin'in İstanbul görüşmelerine katılmayacağının anlaşılmasıyla Anadolu Grubu Holding, Enka ve Türk Hava Yolları gibi barış hisseleri gerilerken Aselsan dört gündür devam eden satışın ardından toparlandı. Bankalarsa Garanti ve Halkbank öncülüğünde piyasadan pozitif ayrışıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Pentagon'un Türkiye'ye füze satışına onay vermesiyle Aselsan ve Halkbank pozitif ayrışmaya devam edebilir. Fitch'in refinansman riskini vurgulayan raporu nedeniyle banka hisselerinde sınırlı satış görülebilir. Putin'in İstanbul görüşmelerine katılmaması, Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding ve Türk Hava Yolları gibi barış hisselerine satış getirebilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin sekiz yüz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Sabancı Holding ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.